Sikiş bir şey mi yaptın ya?
Yo ben olayı anlatırım.
Direkt bak gördün mü? Boş fırsatı bulur bulmaz yapıştırdı Fındık Niyazi.
Aşağıya da girdi.
Göster bakayım bura.
Nasıl yani?
Lan ne oldu?
Ya bu...
Bu ne?
Akşama doğru. Teoman konserine dönmüş
Oğlum bir şey söyleyeceğim bu ne? Sen böyle daha tatlı oldun.
Oğlum döverim
Bakalım.
İyice küçüldü
Sen sa-
şuraya bak
yaşı.
Bu ne? Sen saçlarını bence bu şekilde yap.
Oğlum çocuk oldun.
Bak oğlum bu ne? Bir şey söyleyeceğim. Dur bir. Bak şu an mesela birazcık bad boy oldun. Hafif böyle kilo verirsin. Anladın mı? Bad boy'sun şu an.
Yap.
Çok iyisin amına koyayım.
Çocuğa yalan söylemesin.
Lan yemin ederim çok güzel olmuş.
Kanka bak çocuk yarın böyle yayın yapacak ya.
Bu ne? Şu an mesela e, on sekiz yaşında böyle Kadıköy'de takılan kızları bildin. Bildin o kızları.
Evet. Onlar seni gördü, Onlar seni görünce gitti.
Şu an sendeler, anladın mı? Bir yanma, yan dön bakayım mı? O, o gıdı işte bende de var.
Boş ver,
Gitmesi lazım ya onun. Bu ne? Kilo vermemiz lazım bir tık.
Bu ne? Bir şu haldeyken kafanı döverim senin desene be.
Ya hayır ya.
Bu ne?
Ya Eray.
Hadi hadi.
Sen bundan sonra full şeysin tamam mı? Sakalsızsın. Bak bu halin güzel. Yani yarım sakallı.
O ne demek ya?
Onu öyle yarım debriyaj der gibi amına koyayım.
Bu nerede amına koyayım yine ya?
Yine dışarıda.
Yine